İlimiz sporunun emektarlarının katılımıyla düzenlenen Sporda Vefa Gecesi'ne yoğun bir ilgi gösterilirken, gecede konuşan Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, "Belediye Başkanı olduğum sürece Elazığ Spor'a desteklerim devam edecektir" diyerek Bordo Beyazlı Kulübün borcunun 60 milyonun üzerinde olduğunu açıkladı.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın da katılımıyla gerçekleştirilen Sporda Vefa Gecesi'ne yoğun bir ilgi gösterilirken, spor camiasının emektarları bir araya gelerek hasret giderdi. Kültür Park Mamurat'ül Aziz Salonu'nda gerçekleştirilen gecede bir konuşma yapan Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, ailem diye hitap ettiği konuklara yönelik konuşmasında Elazığ spor konusuna da değindi. Belediye Başkanı olduğu sürece kulübe her zaman desteklerinin olacağını belirten Başkan Şerifoğulları, Bordo Beyazlı Kulübün borcunun 60 milyonun üzerinde olduğunu açıkladı.
Elazığspor tüm Elazığlıların ortak değeri ve sevdasıdır. Şehrimizin marka değeridir. Bir Elazığspor sevdalısı olarak her zaman olduğu gibi Elazığ Belediye Başkanı olarak da Elazığspor'umuzun yanında yer aldık. Elazığ sporumuza destek sağlamak amacıyla 2019 yılında sizlerle birlikte forma kampanyası gerçekleştirdik ve 2,5 milyonun üzerinde bir geliri Elazığspor'un kasasına gönderdik. Bunun yanı sıra Elazığspor'umuzun tüm deplasman giderlerini, kamp giderlerini yine bizler karşıladık. Zaman zaman prim desteği verdik. Yeri geldi biriken, ödenemeyen elektrik borçlarını ödedik ve tesisin elektriklerini açtırdık. Bunun yanında gıdası, iaşesi ve mağdur olan Elazığ sporumuzun personellerini kurumumuzda istihdam ederek kangrenleşmiş bir sorunu çözdük. Ama üzülerek ifade etmek istiyorum ki şehrimizin ortak sevdası Elazığ sporumuzun şu anda istediğimiz noktada olmadığını hepimiz biliyoruz. Elazığ sporumuzun yılların birikimi sonucunda, burada da çok net bir şekilde ifade etmek istiyorum, eski yönetimlerin yanlış yönetmesi sonucunda bugün Elazığ Spor'un 60 milyonun üzerinde bir borcu bulunmakta. Burada bu borçtan ne Serkan Başkan mesul, ne belediye başkanı olarak ben mesulüm, ne de bugün herhangi bir partide siyaset yapan şehrimizin milletvekili mesul. Bu borçlardan tamamen İyi bir şekilde halis niyetlerle gerçekten Elazığspor'a katkı sağlamak amacıyla yönetime girmiş kişileri ayırt ederek ama Elazığspor'u bu duruma sokan yöneticileri de herkesin bilmesi kaydıyla bu borçtan kesinlikle yanlış yönetimden kaynaklı insanlar sorumlu olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Ve transfer tahtasının açılabilmesine engel olan borç 42 milyonun üzerinde. İlk adım olarak bu borç sonucu getirilen transfer yasağının kaldırılması bu şehrin asli sorumluluğu arasındadır. Biz Elazığ Belediyesi olarak üzerimize düşen görevi yapıyoruz, yapmaya da inşallah devam edeceğiz. Ama Elazığspor'un eski başarılarına kavuşabilmesi için tüm dinamiklerin birlik ve beraberlik içerisinde atacağı adımlarla mümkün olacaktır. Tüm Elazığ spor sevdalıları olarak ortak paydamız, ortak sevincimiz Elazığ sporumuzun güzel günleri için bugün tek ses, tek yürek olup meşale ışığının bugün buradan yakılmasını istiyorum. İnanıyorum ki birlik ve beraberlik içerisinde atılacak güzel adımlarla Elazığ sporumuzu daha güzel yerlere hep birlikte taşıyabiliriz. Bordo beyaz renklere sevdalı güzel şehrimiz bu zorlu süreci geride bırakarak Elazığ sporumuzun başarılarıyla tekrar gurur duyacaktır. Elazığlı olmak hepimiz için bir sevda ama Elazığ Spor ise apayrı bir sevdadır.